Merhaba arkadaşlar. İyi misiniz? Ben bayağı iyiyim. Arkadaşlar bugün size e, bu oyunda nasıl uçağa binilir ona göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Benim arabam bu arkadaşlar bu arada. Sizin arabanız hangisi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bu videoya on like gelirse bir dahaki e, videomda yüzümü göstereceğim. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bir tane uçağın kalkmasını bekliyoruz şöyle. Bekleyelim. Uhu. Bir de arkadaşlar sizinle şöyle iyi bir taklalar yapmayı düşünüyorum. Takla derken yani bayağı iyi şeyler <laughs> görürsünüz şimdi. Daha demin bir tane uçak kalktı, bilemedim. Açamadım bir de. Eyvah. Hop. Hadi bakayım. Düz mü düz mü? Taklay. Taklay. Arkadaşlar bu arada buraya kar yağdı. Bizim kedi üşüdü. Annem kediyi içeri aldı. Şu an burada. Yemek mi arıyorsun lan sen? Çakal. Hop. Hop şöyle dönün. Aa, kalkıyor mu? Kalkıyor mu? Kalkar inşallah, kalkar. Kalkıyor mu? Aa yok, bu gelmiş dönüyor. Bu dönüyorsa o zaman yenisi kalkacaktır. Hmm, dur bakalım. Hadi ya. En gıcık kaptığım şey de bu. Beklemek. Sen mi kalkıyorsun lan? Arkadaşım sen de bir yerine giremedin. Aha bu kalkıyor arkadaşlar. Hemen onunla binelim şöyle. Arkadaşlar bakın. Şurada dönen bir şey var. Gördünüz mü? Şöyle. Arkadaşlar kalkan bir... La beni götürüyor. Allah arkadaşlar. Beni götürüyor bu ya. Ee, bak. Kardeşim sen biraz git. Arkadaşlar bakın. Tam kanalın altına geliyorsunuz ve bu dönen şeye basıyorsunuz gelene kadar ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an e, e, içine binmeyeceğiz. Binemeyiz. İçine bu asla binilmiyor ama kanı, kanadında durabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir şey var. Ve arkadaşlar bunu bekleyeceğiz. Hıı. Kedimiz şu an arkadaşlar hep yemek isterdi. Şimdi maçtı. Maçtı.
Evet. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse e, bir dahaki videomda yüzümü göstereceğim. Yine söyleyeyim bu arada. Arkadaşlar bu arada arabamı beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Beğendim diyenler beğendim yazsın. Beğenmedim diyenler beğenmedim yazsın. Bir de sizin arabanız bu oyunda e, en iyisi hangisi buluyorsunuz gösterin. Bir de arkadaşlar hangi şehirde yaşıyorsunuz, hangi ilde yaşıyorsunuz yazın. Ve orada kar var mı? Bekliyorum hepsini. Uhu arkadaşlar. Uuu, bizim ışık yanıyor mu ya? Yansın yansın. Evet tamam. Aa, arkadaşlar kalkacak şimdi. Hazır olmamız lazım. Araba bayağı hızlı. üç yüz seksende falan gidebiliyor bu araba. üç yüz sekseni geçebiliyor. Arkadaşlar kalktı. Ee, yani gördüğünüz gibi ama çıktık. Böyle iyi dengede durmanız lazım. Bunun için öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar sizinle şöyle birazcık taklalar yapalım değil mi? Hop. Arkadaşlar şimdi bir tane takla yapmaya çalışacağız. Hatta arkadaşlar bakın size dünyanın en hızlı arabasını göstereyim diyeceğim de bu arabayla olmaz ki. Bakın arkadaşlar. Oo, direksiyon çevirin, çevirin beş yüz. Of arkadaşlar tabii e, buna dikkat etmek lazım. İçine etti. Arabamızın içine edildi. Evet. Uhu Allah arkadaşlar, tak life, hadi tak life. Uhu hadi be. Tak life. Vallahi tak life. Uhu. Uuu, Allah arkadaşlar ne oldu? Gördünüz mü? Duvarın içinden geçtik. <laughs> Gerçekten çok saçma. Oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Bence burayı düzelsinler. Burada adamlar aa düşüyor. Neyse. Şurada. Bu arada oyuncunun yapımlarına sesleniyorum tekrar. Ee, bu şu aldığım şey az önce şuradaki şey e, altın. Onları hiç alınmayacak yerlere koyuyorsunuz. Onların düzeltmelerini rica ediyorum bu arada. Arkadaşım mesela şu alınır mı? Uçağın üstünde de.
Yani bayağı zor. Bu arkadaşlar bu arada size para kasma taktiği göstereyim şu oyunda. Tabi unutmadıysak. Şimdi evet, ben kırk bir skor yaptım. Arkadaşlar hemen geliyorsunuz buraya, bakın. Şurası arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Bakın. Şu kuleyi. Buradan böyle arkadaşlar. Burası zaten. Böyle geçiyorsunuz içeri doğru. Burada bir tane bir şey karşılıyor size. Başlat dediğimde bir şey geliyor şimdi. Bakın şöyle. Başlat dedim. Burada otuz kutuyu geçmeniz gerek. Ben bunda bir taktik buldum. Beni izleyin. Öğrenmeye çalışın. Şöyle. Bakayım.
Aç oğlum.
Ne? Geldim biz. Gel. İyi bak.
Isırmış lan.
Ha. Yeniden başlat. Başladım. Bak. Böyle.
Ulan kedi.
Böyle.
Aldım bak sen içeri.
Şöyle. Böyle gidiyorduk. Evet. Sonra böyle. Evet, siz direksiyonla değil, istediğiniz şeyle yapın. Şöyle ben bayağı eyvah onu alamadık. Ee, biz sıkıntıdayız. Orada şöyle. Arkadaşlar şu an unutmuş olabilirim. Şuradakilerden doğru gideceğim. Böyle. Şöyle. Ee, böyle gitmiyordum ama. Şimdi farklı bir yöntem. Ha, o yöntemle denedim. Ve şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi yani ezberlemeye çalışacağım. Şöyle otuz iki kutuyla bin altınımızı da aldık. Evet arkadaşlar bu böyleydi ve like ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.